Ve enfes vanilya kıvrımlarıyla hep birlikte de bir kutlamamız yok mu?
Öğrenme yolculuğunda sen neredeysen koçun hep orada. Birebir koçluk hizmeti senin için Doping Hafıza'da. on beş yıldır senin için Doping Hafıza.
Bambaşka bir ferahlık dünyasına hoş geldin. Yumoş Ekstra, sen hareket ettikçe Yumoş ferahlığını tazeler. Efsane yumuşaklık sağlar. Lotus çiçeğinin kalıcı ferahlığı haftalarca giysilerinde. Hoş geldin Yumoş Ekstra Lotus.
Magnum Mini, ses getiren haz. Yüzde yüz Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum.
Destansı maceraya atılan kahramanlar büyülü diyarlarda fantastik bir yolculukta.
Dead, I'd have to carry you. Dead's a lot harder, lady.
Dwayne Johnson.